Merhaba arkadaşlar. Bugün bitkiler serisiyle devam edeceğiz ve beraberce bitkileri tanıyacağız. Gözümüzde bir ağaç canlandıralım arkadaşlar. Yeşilliği olan, yapraklar açmış ve kökleri yerin altında uzamış bir ağaç düşünelim. Arkadaşlar, bitkideki bu kısımları her gün görüyorsunuz. Şimdi bitkileri tanıyacağız ama kitaptaki bilgilerimizi bir tarafa bırakalım ve beraberce buradan çıkarımlar yapalım. Sizce bu bitkide nereleri büyür arkadaşlar? Bakın, dallar büyür, yan tarafa doğru ve yukarıya doğru ve kökler aşağıya doğru büyür arkadaşlar ve gövde kalınlaşır. İşte arkadaşlar, biyolojide bir bitkideki, bir ağaçtaki bu büyüyen kısımlara biz meristem, büyüyen doku diyoruz. Bu meristem dediğimiz arkadaşlar bölünebilen, büyüyebilen, kendini yenileyebilen doku diyoruz. Burada bir bitkide, gövdede ve kökte boyca uzamayı sağlayana birincil meristem diyoruz arkadaşlar. Ya da primer meristem diyoruz. Bu primer meristem dediğimiz arkadaşlar boyca hem kökün hem de gövdenin, dalların büyümesini sağlar. İkincisi ise arkadaşlar gövdede görmüş olduğunuz bu gövdenin her yıl kalınlaşması olayı. Buna da biz arkadaşlar sekonder meristem diyoruz. Bu sekonder meristem ise arkadaşlar gövdenin kalınlaşmasını sağlar. Şimdi burada sevgili öğrenciler aklımıza şu gelsin. Bu bitkiler için genel bir bilgidir. Eğer bir bitkide hücre bölünebiliyor, büyüyebiliyor ise oradaki hücreler aktif hücrelerdir, genç hücrelerdir, bölünmeye müsait hücrelerdir. Bakın hemen burada size arkadaşlar iki tane örnek vereyim. Burada bir hücre, burada da bir başka hücre olsun. Bunların ikisi de arkadaşlar bitki hücresi. Ve bakın bu bitki hücrelerini karşılaştıralım. Size sorsam bir numaralı hücre mi aktiftir, iki numaralı hücre mi aktiftir diye sorsam çoğu öğrenci hemen efendim bu büyük bir hücredir, çok fazla iş yapabilir gibi düşünüyor ve hemen cevabı birinci hücre diye veriyor. Ama arkadaşlar bakın beraber değerlendirelim. Bir hücre şeklen büyüdükçe çekirdeği küçülür. İçindeki kofulları büyümeye başlar. Organel sayısı azalır. Çeper kalınlaşmaya başlar.
Ve bu hücre pasifleşir. Pasif hücredir. Yani metabolizması arkadaşlar düşük bir hücredir. Ama burada görmüş olduğunuz küçük dediğimiz bu hücrede çekirdek büyük, kofullar küçük, organel sayısı fazla ve çeper incedir. Ve bu aktif bir hücredir. Peki o zaman arkadaşlar eğer meristem hücreleri bölünebiliyor, büyüyebiliyorsa, eğer kök bölünebiliyor, büyüyebiliyorsa, gövde büyüyebiliyorsa buradaki hücreler pasif yapıda değil, aktif yapıda olmaları gerekir. O zaman size bakın bir soru geldiğinde o soru bitkinin hangi kısmıyla alakalı soruluyor ise biz oradan çıkarım yapabiliriz. O zaman burada arkadaşlar selüloz çeper kalındır. Bakın ok işaretini yukarıya doğru yaptım. Burada kofullar arkadaşlar büyüktür. Ve burada çekirdek arkadaşlar küçüktür. Ve burada metabolizma düşüktür. O zaman aktif hücre içinde bunun tamamen tersini söyleyebiliriz. O zaman arkadaşlar demek ki primer meristem dediğimiz uç kısımların ve kökün büyümesi, sekonder meristem dediğimiz gövdenin kalınlaşmasından sorumlu olan aktif hücreler görmüş olduğunuz gibi büyük çekirdekli, ince çeperli, ince kofullu ve küçük hücrelerdir. Şimdi öğrencilerimizin kafasına takılan soru şu. Neden bu değil de küçük olan, küçük gözüken daha aktiftir? Arkadaşlar biyolojide bir kuralımız var. O da şudur. Yüzey bölü hacim kuralı. Bakın belki olayı fiziksel olarak da düşünebilirsiniz ama burada hacim küçüktür, yüzey ise geniştir. Yani aktif hücrenin yüzey bölü hacim oranı yüksektir arkadaşlar. Bu ne anlama gelir? O aktif taşımayı, pasif taşımayı yapabilir, salgılamayı daha rahat yapabilir, madde giriş çıkışı daha fazladır gibi algılayabiliriz. Ama bu büyük hücrede ise yüzey bölü hacim oranı arkadaşlar düşüktür ve bu hacimdeki bir hücreye bu yüzey yetersizdir ve aktif bir hücre değildir sonucuna ulaşırız. O zaman bitkilerde büyüyebilen, bölünebilen, çoğalabilen hücreler arkadaşlar aktif hücrelerdir ve bunlar meristem hücresi olarak burada gördüğünüz gibi adlandırılır. Primer meristem dediğimiz kök ve gövdenin büyümesini sağlayan hücreler esasen büyüme bölünebilir özelliktedir. Ama sekonder meristemdekiler ise aslen bölünmez dokulardan oluşur ve bu bölünmez dokuların bölünme özelliği kazanmasıyla ne yapar arkadaşlar? Kendini genişletir ve bölünmeye başlar. Şimdi hepinizin hayatınızda yapmış olduğunuz ormana, pikniğe gittiğinizde gördüğünüz, bakın şu ağacı keselim arkadaşlar. Örnek anlamanız açısından keselim ve size buradaki meristemi kısaca anlatayım. Arkadaşlar burada etrafta en sonda bir kambiyum vardır.
Ve bu kambiyumun üzerinde iletim demetleri vardır. Bu iletim demetleri arkadaşlar bitkinin besin ve su taşınmasında görev alırlar. Ve bu kambiyumun dışında olan kısma biz fluem, iç kısmına ise arkadaşlar kisilem deriz. Bu dış taraftan besin taşınır, iç taraftan su taşınır. Şu anda taşıma konumuz değil, ileride onu size tekrar anlatacağım ama şu anda bir ağacı kestiğimizde biz arkadaşlar iç içe halkalar görürüz. Bu iç içe gördüğümüz halkaları yaşı olarak sayarız. 1 yaşında, 2 yaşında, 3 yaşında, 4 yaşında, 5 yaşında diye. Bakın bunlar arkadaşlar az önce anlattığımız aktif pasif hücre farklılaşmasından oluşan çizgilerdir. Kış sezonunda, sonbaharda çevresel faktörler kötü olduğu için hücreler çok iyi gelişemezler ve siyah renk alırlar. Diğer mevsimde, bahar ve yaz mevsimlerinde ise çevresel faktörler iyi olduğu için hızlı gelişme gösterirler ve dolayısıyla bu açık renkli yerler ilkbahar ve yaz aylarında, koyu renkli yerler ise arkadaşlar sonbahar ve kış aylarında bitkideki büyümeyi gösterir. Buradaki işte bu kambiyumun oluşturmuş olduğu ve enine büyümeyi sağlayan meristem ise arkadaşlar ikincil meristem dediğimiz sekonder meristemi oluşturur. Bakın ağacımızı tekrar çiziyorum. Beraber düşünelim arkadaşlar. Şimdi bu ağaçta öğrendik ki uç kısımlarda ve kökte büyümeyi sağlayan, gövdede de kalınlaşmayı sağlayan meristem doku var. Peki iç kısmını ne dolduruyor? Tamam, içinde böyle uç kısımlarda var ama ana yapı maddesi nedir? Yani arkadaşlar bitkilerin içindeki dolgu maddesi dediğimiz hücreler hangi yapıdan oluşur? Bakın onu da ben buraya size yazıyorum arkadaşlar. Parankima diye adlandırılıyor. Sonra bunların hepsini birbirine bağlayacağız arkadaşlar. Parankima nedir? Parankima arkadaşlar aktif hücrelerden oluşan canlı hücrelerdir. Bu canlı ve aktif hücreler içeride bitkinin iç kısmını doldurur. Bunlar bitkinin farklı yerlerinde bulunabilir ama en önemli parankima cinsi özümleme denilen parankimadır arkadaşlar. Bunlar fotosentez yaparlar. Peki şimdi size soralım temel biyoloji bilgilerinizle. Bitkide fotosentezin neresi yapar arkadaşlar? Bitkide fotosentez yeşil kısımlarda yapılır. Peki neresi yeşildir? Yapraklar yeşildir. O zaman özümleme parankiması nerede bulunur? Yapraklarda bulunur. Peki yapraktaki tüm hücreler mi fotosentez yapabilir? Hayır. Unutmayın. 3 tip hücre sadece fotosentez yapabilir ve bu 3 tip hücrenin 3'ü de yaprakta bulunur arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi palizat parankimasıdır.
Birisi sünger parankimasıdır. Birisi de arkadaşlar stoma dediğimiz hücrelerdir. Bu stoma hücreleri yalnız arkadaşlar parankimaya dahil değildir. Sadece ben bunu size burada fotosentez yapanları bunu ayıralım. Yani bu bir parankima hücresi değildir ama bu fotosentez yapabilen hücrelere girer. O zaman bitkilerde 3 tip hücre fotosentez yapabilir. Yeşil kısımlarda bulunur. Palizat parankiması, sünger parankiması ve stoma hücreleri. Birazdan onu size diğer bir dokuda anlatacağım. Peki nedir özümleme arkadaşlar? Havadaki karbondioksiti alarak, topraktaki suyu alarak, fotosentez işlemi gerçekleştirerek insanlığın ihtiyaç duyduğu C6H12O6 dediğimiz glikozu üretirler ve oksijen üretirler beraberinde. Bu besin üretme, yani inorganiği organiğe çevirme işlemine biz özümleme diyoruz ve bunu özümleme parankimaları yaparlar arkadaşlar. İkincisi depo parankimaları vardır arkadaşlar. Bunlar da arkadaşlar bitkinin üretmiş olduğu yağsı maddeleri, şekersi maddeleri, nişastayı bunlar depolayabilirler. Mesela zeytin bitkisinin içinde yağ depolarlar. Patates içerisinde nişasta depolarlar. Bunlar bu şekilde görev alırlar. Üçüncüsü ise arkadaşlar havalandırma parankimasıdır. Bu havalandırma dediğimiz arkadaşlar parankima ise daha çok bataklıkta ya da su üzerinde yaşayan bitkilerde bunlar oksijeni aldıklarında aradaki boşluklara oksijenini depolayabilirler. Bir de iletim parankiması vardır arkadaşlar. İletim parankiması ise iletim demetleriyle yüzey arasında topraktan aldığı suyu veya yaprakta üretilen fotosentez sonucu üretilen besini ilgili demete ulaştırana kadar iletim parenkiması hücreleri aracılık yaparlar ve bu sayede buraya iletirler arkadaşlar. Yaprağı biraz sonra size tanıtacağım arkadaşlar. Hemen o zaman bitkide büyümeyi sağlayan meristem, içerideki dolgu maddesi canlı aktif hücreler ise parankima diyoruz arkadaşlar. Evet, buradan da geçiyoruz ve devam ediyoruz. Koruyucu doku dediğimiz örtü dokumuz var. Bu koruyucu doku ise arkadaşlar iki ana dokudan oluşur. Bakın birisi epidermis, birisi peridermis. Şimdi beraberce anlamaya çalışalım. Bakın arkadaşlar, buna periderm de denir, peridermis de denir.
Arkadaşlar, bitkinin canlı olan, büyüyebilen, bölünebilen, taze kısımlarındaki koruyucu dokuya epidermis diyoruz. Ama kalınlaşmış, aktifliğini kaybetmiş, artık ölmeye ölmüş, ölmeye yakın olan yerinde ise epidermisin özelliğini yitirerek mantar doku birikmesiyle, kalınlaşmasıyla oluşmuş yapıya da peridermis diyoruz. Yani mesela epidermis arkadaşlar tek katlıdır. Çok aktif hücrelerden oluşmaz, pasif hücrelerdir. Koruyucu amaçlıdır. Ve kutin diye bir madde salgılar. Bu madde yaprağın yüzeyinde mumsu bir tabaka oluşturur. Bu tabakaya da biz arkadaşlar kutikula diyoruz. Drakula ile karıştırmayalım arkadaşlar. Kutikula diyoruz. Kutikula yaprağın üstündeki mumsu tabakadır arkadaşlar. Bu mumsu tabaka suyun buharlaşmasını engeller. Bitkinin canlı yeşil kısımlarında arkadaşlar suyu önler. O zaman epidermis nerede bulunur diye bir genel soru sorarsak yeşil kısımlarda bulunur. Peki peridermis nedir arkadaşlar? Epidermisin özelliğini yitirerek içinin sitoplazma özelliğini kaybederek parçalanmasıyla, mantar dokunun orada oluşmasıyla ve mantar dokunun kalın bir çeper oluşturmasıyla arkadaşlar suberin denilen madde burada da diyelim ki bu çok katlı olabilir ve burada pasif hücre dedik ama bu hücreler canlıydı arkadaşlar. Buradaysa hücreler artık ölüdür. Ölü olduğu için arkadaşlar bunlar herhangi bir aktivite yapamazlar. İçlerine suberin diye bir madde birikir. Bu madde koruyucu bitkiyi dış etkenlerden korur, mikroorganizmalardan korur, değişik dış faktörlerden korur. Çok katlı ölü bir tabakadır ve koruyucu amaçlıdır. Aklınıza ağacı getirin. Mesela yeni şuradaki yeşil bir dal ile ana gövdedeki kabuk aynı mıdır arkadaşlar? Değil. İşte ana gövdedeki kabuk arkadaşlar çok katlı peridermisten oluşur. Ama ince daldaki ya da yapraktaki koruyucu doku ise epidermisten oluşur. Şimdi burada sizin karşınıza kitaplarda karşınıza çıkan önemli bir husus şudur arkadaşlar. Burada bunlar bitkinin en dışıysa arkadaşlar şöyle düşünelim. Bunlar bitkinin en dışındaysa arkadaşlar, eğer bitkinin en dış kısmı Hem burada hem burada hem burada hem burada oluşmuş ise o zaman arkadaşlar burada şöyle bir problemimiz var. Bu bitkinin içine oksijen girmesi, karbondioksit çıkması veya karbondioksit girmesi, oksijen çıkması gerekir. Yani gaz alışverişine müsait ortam olması gerekir. İşte bu amaçla da arkadaşlar epidermisin içinde bu hava alışverişini sağlayan stomalar, peridermisin içinde ise arkadaşlar lentisel denilen yapılar vardır. Sıkça bunlar karşınıza çıkar. Stomanın diğer adı bekçi hücresidir. Lentiselin diğer adı ise arkadaşlar kovucuktur. Aradaki fark ise stomalar canlıdır, lentiseller ölüdür. Stomalar açılıp kapanabilir, lentiseller açılıp kapanmaz. Stomalar az önce söyledik fotosentez yapabilir, lentiseller ölüdür. Böyle bir özellik ortaya koyamazlar. Stomalar yaprakların yüzeyinde, üst yüzeyinde de olabilir, alt yüzeyinde de olabilir. Bu ileride tekrar anlatacağımız bir konu ama arkadaşlar eğer bitki kurak bir bölgedeyse su kaybını, terlemeyi azaltmak için stomalar yaprağın altındadır. Eğer nemli bir bölgedeyse stomalar yaprağın yüzeyinde daha fazladır. Ama lentiseller ise bu suberin denilen peridermis tabakasının içerisinde mantar dokunun içindedir. Açıklıktır. Havanın içerideki ana gövdeye girişine müsaade eder. Buradan terleme olabilir, su kaybı olur. Buradan da az miktarda terleme olabilir. Beraberce diğer bir dokuya geçelim.